Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün e, hemen en kısa sürede akşam yemeği e, çıkartacağım. Akşam yemeği menüsü. Bakalım e, kaç dakikada çıkacak bu menü. Şu an saatimize bakalım. Ne diyor? on altı elli üç, on altı elli dört oldu. Bakalım kaç saat içerisinde bir akşam yemeği menüsü çıkartacağız. Öncelikle e, bulgur pilavım için e, tavuklu bulgur pilavı yapacağım. Bir adet şöyle butum var. Şöyle tenceremde önce bir dağlayacağım. Ondan sonra üzerine su çekeceğim, kaynatacağım. Ve pilavına, e, pilavı tavuğun suyuyla bu işlem daha uzayacak aslında.
Çekimle yapacağım.
Bu sırada yeşil fasulyemi bir tencereye alacağım. Üzerine su çekip tavuğumun suyunu koydum, kapağını kapatıyorum.
Kaynatacağım şimdi.
Burada da burada da fasulyemi koydum üzerine, kuru fasulye, yeşil kuru fasulye. Üzerine kapağını kapatacağım ve kaynamaya bırakacağım.
Biz
Yeşil fasulyenin soğanını doğrayalım. Kamerayı oradan oraya taşımak gerçekten zaman kaybettiriyor. Kamerayı durdur, aç. Sizler daha hızlı yapabilirsiniz yani. Bu şekilde soğanlarımı doğrayacağım. Şimdi yeşil fasulyemin soğanını kavuracağım. Zeytinyağımı alıyorum. Bir yandan fasulyem haşlanırken kavuracağım. Soğanıma bir şimdi salçaları koyacağım. Şöyle biber salçası, biraz domates salçası. Bunları şöyle bir karıştırayım. Bu arada tavuğun suyunu ve fasulyenin suyunu soğuk su koydum. Ee, aslında kettle olsaydı, elektrikli çayniğim var aslında ama onu biz içme suyu kullanıyoruz Labranda. Yemekleri çeşme suyu kullandığım için e, çeşme suyunu da çayniğe koymak istemedim çünkü kireç, kireç yapabilir. Burada sular çok kireçli biraz.
Yani ekstradan zaman kazanmak istiyorsanız bu fasulye ve tavuğun suyuna sıcak su ekleyip öyle pişmeye bırakabilirsiniz. Tavuğum kaynamaya başladı. Fasulyem de kaynamaya başlayacak. Evet. Biraz renk biberi katmak istiyorum. Hatta biraz değil, şöyle bir yemek kaşığı. Kayınvalidem getirmişti bunu. Şöyle yazdan hazırlamış olduğum menemenlik sostan koymak istiyorum biraz. Altını kısayım bunun. Evet, şimdi sıcak suda fasulyelerimi iki üç dakika kadar kaynattım. O tozu falan vesaire çıktı. Şimdi hazırlamış olduğum sos ile karıştıracağım. Ve bunun üzerine sıcak su dökeceğim. Kaynar su. Kaynar suyunu döküyorum. Biraz tuz ekleyeyim. Biraz daha su. Bir kase daha, yarım kase daha koyacağım. Bir kase daha koydum çünkü fasulyelerim iyi haşlanmadı. Bu kaldırır bu suyu bunu. Kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Bu arada tavuk suyum da kaynamaya başladı. Ben tavuk suyum da lezzetli olması için tuz atmak istiyorum. Bu esnada e, ağır olmasını istemiyorsanız, hani tavuk suyunu pek sevmiyorsanız bir adet küçük soğan e, içine atabilirsiniz. Ama köy tavuğu bu. Ben seviyorum. Ağır olacağını düşünmüyorum. O yüzden atmayacağım. E, şimdi tarhana çorbamı yapacağım. Bunun için bir miktar sıvı yağını alıyorum. Ben e, tarhana çorbamı kavurarak yapıyorum. Birçok yerde ıslanarak yapıyormuş ama ben kavurarak yapmayı seviyorum. Bir miktar domates salçası. Salça da kullanıyorum. Bir miktar da biber salçası. Ve kavuracağım. E, tarhanamı ben kendim yapmıştım iki sene önce. E, buzdolabına kaldırırsanız eğer tarhanayı e, bozulma vesaire olmaz. Kurtlanma vesaire. Çokça yapıp iki sene yerseniz daha iyi. Çünkü yapımı biraz zahmetli olduğu için her sene her sene uğraşmak istemeyebilirsiniz.
Burada dört yemek kaşığı e, tarhana var. Tarhanamı da ekliyorum. Ve tarhanamı şöyle bir güzel kavuruyorum. Ben bu esnada biraz da tereyağı koymak istiyorum. İlk etapta ilk kasemi tarhanaya soğuk su koyuyorum. Soğuk su koymamızdaki amaç e, topaklanmayı önlemek. Bundan sonrasını sıcak su koyacağım. Ve karıştırıyoruz hızlı hızlı ki topaklanma olmasın. Şimdi kaynar su dökeceğim. Her bir kaşık için ben bir kaseye yakın e, su ekliyorum. Yeterli geliyor. İlk başta e, suyunu az koyup daha sonra koyuluğuna bakıp su eklemesi yapabilirsiniz. Suyu çok olmasındansa ilk başta suyunun az olması daha mantıklı. Daha sonradan kaynar su ekleyerek kıvamını ayarlayabilirsiniz. Ama bence bu yeterli gelecek bu kasede döktükten sonra. Şimdi kaynatacağım bu çorbamı. Kaynadıktan sonra da ben bolca sarımsak rendeliyorum. Bana e, koyu geldi kıvamı, biraz daha kaynar su ekliyorum. Şimdi sarımsak rendeleyeceğim.
Ee, ben
Kaynamaya dişe gelsin istemiyorum sarımsaklar. O yüzden e, rendeleyeceğim. Ondan sonra tuz atıp ezeceğim. Normalde eğer ki topaklanma olduysa tarhana çorbanızda veya işte böyle direkt sarımsağı kattıysanız e, veya işte to-, e, bazı tarhanalar güzel ezilmediği zaman hani topaklanma vesaire çok oluyor. Blender'dan geçirebilirsiniz piştikten sonra. Yani böyle pürüzsüz bir çorba oluyor. Hani vitamini ölüyor diyorlar öyle de öyle yapmak istemezseniz biraz daha özenli pişirirsiniz. Evet, sarımsaklarıma tuz atacağım şimdi.
Kaynayan çorbama bolca sarımsağımı katıyorum ve nane ekliyorum bolca. Şöyle bir karıştırıyorum ve tarhana çorbam bir dakika daha kaynattıktan sonra hazır. Ee, sarımsak çok yakışıyor. Hem de tam bir şifa oluyor. Ee, tarhana çorbasını bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor bu şekilde. Şimdi bir dakika kaynatıp kapağını kapatıp kenara alacağım. Çorbam hazır. Şimdi tavuğum hala kaynarken ben bir yandan da salatamı yapacağım. Ee, kırmızı lahanamı rendeleyeceğim. Ee, marullarım, e, lahanalarım pardon hazır. Yeşil fasulye ama yeşil soğanlarımı da yıkadım. Onları da doğrayacağım. Bu arada tavuklarımı düdüklüye koydum. Düdüklüye koysaydım on dakikaya tavuğum pişmişti şimdiye. Bunu da tamam. Dereotu doğrayacağım. Marulum kalmamış. Salatam bunlardan ibaret. Salata kabımı alacağım. Sosunu hemen koymayacağım. Şimdi pilavımızı yapacağız. Tavuk suyunu süzerek koyacağım. Bir su bardağı, büyük bir su bardağı bulgur kullandım. Bir su bardağı bulgura, iki su bardağı su yeterli. Hepsini tavuk suyu koydum. Şöyle dursun. Zaten tavuk suyum şu an kaynar. Ee, yıkamış olduğum bulgurlarımı da katıyorum. Tuzuna bakacağım ve kapağını kapatacağım. Su gayet yerinde, kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakacağım. Kaynadıktan sonra altını kısacağım pilavımı.
E, tarhana çorbama bir su bardağı tavuk suyu ekleyeceğim. Çünkü bayağı koyu geldi ve blenderdan geçireceğim. Daha pürüzsüz olmasını istiyorum.
Harika oldu. Kenara alıyorum. E, fasulyem pişiyor arkada. Çok az kaldı. Şu arkada. E, pilavım da kaynıyor. E, tereyağımı ocağa aldım. Kısık ateşte eritiyorum. Bu tereyağımı bir de sarımsak rendeleyeceğim. E, Maraş'ta biz e, bulgur pilavını böyle yaparız. Sade yaparız. İnanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Şu an yani yapacak bir şey kalmadı. Şimdi telefondaki mesajlarıma bakacağım. Bu arada saat on yedi kırk üç olmuş. Toplamda yani elli dakika gibi bir süre geçmiş. Ha, aslında her şey hazır ama pişmesini bekliyorum. Ee, bu arada sütçü geldi gitti. Ondan sonra eşim geldi gitti vesaire. İşte tencerenin kapağını falan ara vesaire. Hani bir de kamerayı oradan oraya oradan oraya taşı. Sizler bir on dakika yirmi dakika daha kardasınız bu açıdan. Ee, kamerayla uğraşmadığınız için aç kapa vesaire. Bakalım toplamda kaç dakika sonra tamamen hazır olacak.
Şimdi yağım eridi. Bir diş sarımsağı eliyorum tereyağına.
Bu arada pilavım da pişti, pişecek yani tereyağım tam ucu ucuna yetişecek. Salatamın sosunu yapayım. Tuzumu ekliyorum. Zeytinyağını ekliyorum. Ve limon. Çekirdekleri dökülüyor ama şimdi çıkartacağım onları. Böyle daha pratik olacak. Evet, limonum da tamam. Şu çekirdeklerini alayım. Ve karıştırıyorum. Limonu ve tuzu görünce hemen e, lahana rengini veriyor. Bu arada tavuklarımı da didikleyeyim hemen. Köşede öyle beklemişler. Unutmuşum. Mesajları okuyacağına bunu ayıklayabilirdim. Neyse, fasulyem pişiyor daha. E, pilavım da suyunu tam çekmedi. Şimdi ben buna elle dalmak istiyorum. Çatalla biraz zor olacak. Evet, nihayet e, pilavım da pişti. Tavukları üzerine dökeceğim. Tereyağını dökeceğim. Sarımsaklı tereyağını bolca. Ve karıştıracağım.
Bu şekilde dinlenmeye bırakacağım. Evet, bitti. Şimdi telefonumu alıp geliyorum. Bakalım. on yedi elli beş, tam bir saat almış. Aslında e, yarım saatte bitiririm herhalde demiştim ama tam bir saatimi almış. Söylemiş olduğum gibi ben kamerayla uğraştım, açtım, kapadım vesaire. Minimum bir yirmi dakika, yani böyle ekstra şey oluyor, efor sarf ediyor insan, dur dur aç kapat falan derken e, sizler kırk dakikada bu menüyü çıkartabilirsiniz. Tatlım da var, şimdi size onu da göstereceğim.
Bu şekilde
Tatlım da var. Şimdi sunumunu yapıp gösteririm size de. Yakından gösterecek olursam yeşil fasulye, e, kuru yeşil fasulye kavurması güzel oldu. Mis gibi tereyağlı tavuklu bulgur pilavım, salatam ve tarhana çorbam. Umarım sizlere de fikir olmuştur. E, bu tarz videolar gelsin istiyorsanız, bu tarz vlogları beğeniyorsanız yorumlarda belirtin ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.